Mert Celal halasına geldi. Oyun oynuyor. O nasıl bir araba Mert Celal, bakalım mı? Arabana bakabilir miyim? Mavi bir araba. Dur bakayım nasıl bir şeymiş bu.
Money kamera.
Evet.
Money kamera.
Eski araba tarzı. Bu motor mu ışığı? Bakın arkadaşlar. Işığı eski araba, eski model arabalardan. Bakın. Şöyle. Çok güzel bir araba Mert Celal ama bozulmuş. Şurada pil yeri var galiba. Evet. Bozulmuş. Çalışmıyor Mert Celal bu. Ama Mert Celal böyle oynuyor. Arkadaşlar bakın kendisi seçti Mert Celal şu. Normalde bu çalıyordu, söylüyordu da bu bozuldu. Sonra helikopterimiz var. Sonra mavi arabamız var. Pembe arabamız var. Kırmızı itfaiyemiz var. Kürek. İki tane tekerlek. <laughs> Mert Celal bunlarla oynayacak. Değil mi Mert Celal?
Araba gitti.
Nereye gitti araba? Dur araba gitme, bekle. Oo, motoru da varmış burada. Ha, egzoz yeri mi? Evet, iki tane egzoz yeri var. Bak egzoz yeri Mert Celal. Evet, far nerede anneciğim? Arkadaşlar Mert Celal arabaların birçok parça yerlerini öğrendi. Evet, far. Tamponu nerede?
Telefon.
Evet.
Maalesef.
Mert Celal kendi kendine bakıyor. Çizgi filmlerden izliyor, öğreniyor. Kabini nerede? Arabanın kabini nerede?
Kabin.
Kabin bunun içi. Tampon nerede anneciğim?
Telefon.
Tampon burası. Bakın arabanın tamponu. Şuralar tampon oluyor Mert Celal. Tekerlek nerede?
Tekerlek.
Tekerlek. Bakayım tekerlekleri göster bana.
Eşi doğru.
Durdu mu? Işık çalışmıyor ki anneciğim, bozulmuş bu. yirmi senelik bir oyuncak herhalde.
Bu da eşi.
Bayağı eski yani arkadaşlar, yirmi senelik bir oyuncak bu. Nesilden nesile devam ediyor.
O araba.
Uç araba uç.
Araba uçak oldu.
Nereye gidiyor araba?
Araba uçak oldu.
Araba uçak oldu. Evet. Mert Celal'e göre araba uçak olmuş. Nereye uçuyor peki?
Araba doğru uçak.
Durdu mu? Tamam. İyi bakalım Mert Celal. Arkadaşlar hoşça kal diyeceğim mi?
Uçak oldu.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.